Son teknolojide bu sefer Er Meydanı'nda, yani Barcelona'daki Mobil Dünya Kongresi'nde yerli teknoloji şirketlerimizin geliştirmiş olduğu ürünlerin dünyada nasıl ilgi gördüğünü sizlere anlatacağım. Yanımda Odine Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Alper Tunga Burak var. Borsaya açılma sürecinden sonra geliştirilen teknolojiler nasıl böyle ilgi görüyor? Telekom operatörleri Türk şirketlerinin geliştirmiş olduğu bu teknolojilerle ne kazanıyor? Bunların hepsini konuşacağız. Alper Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
İnanılmaz bir ilgi var arka tarafta. Sadece Türkiye'den değil, az önce Malezya Ulaştırma Bakanlığı da geldi ve operatörler çok ciddi anlaşmalar yaptı. Ben bir yıl önce bir kahvaltıda sizinle konuşmuştum. Hayallerinizi anlatmıştınız. O hayaller şimdi gerçek oluyor. Ben görüyorum ama bunu sizlerden duymak istiyoruz.
Sizinle geçtiğimiz sene aslında konuştuğumuz her şeyi aşağı yukarı gerçekleştirmiş durumdayız. Gerçekleştirmiş derken daha yolun çok başındayız tabii. E, hatta hatırlarsanız yapmak istediğimiz çok şey var, hayallerimiz var, büyük hedeflerimiz var. Bunları yapabilmek için de halka arz yolculuğuna çıkacağız ki daha çok tanınalım, e, ayağımız daha yere sağlam bassın ve dünya ölçeğinde akredite bir şirket olarak, bir teknoloji şirketi olarak hayallerimize doğru koşalım diye sizinle konuşmuştuk, sohbet etmiştik. Hepsi adım adım gerçekleşiyor şu anda. Hem teknoloji üreten, hem sistem entegrasyonu yapan, hem de danışmanlık veren şirketlere ihtiyaç ortaya çıkıyor. Biz de çok doğru bir zamanda, çok doğru bir kurguyla burada geldik, yerimizi aldık ve bakın e, bu sene e, Mobile World Congress tamamen bu konu üzerine odaklanmış durumda. Yani beş G ve sonrası teknolojiler, değişen şebekeler, yapay zeka, e, sanal tabanlı, bulut tabanlı e, şebeke komponentleri. E, düşünün yani yıllardır geleneksel sistemlerle yönetilen radyo şebekelerinin artık bulut sistemlere dönüşümü, e, O R A N teknolojilerinin gelişmesi, geleneksel çekirdek şebekelerinin tamamen buluta dönüşümü ve sanal sistemlere dönüşümü, bunlar üzerine ve bütün bunların tepesinde de yapay zekanın konumlandığı ve yapay zekanın şebekeleri, telekom şebekelerini uçtan uca minimum insan müdahalesiyle yönettiği, böylelikle de telekom operatörlerinin çok daha verimli, çok daha az enerji tüketen, çok daha az insan kaynağına ihtiyaç duyan, çok daha az bakım ve yönetim maliyeti ortaya çıkaran şebekelerle yürümesi noktasına götürdü ve bu da aslında bizim bundan altı sene, yedi sene önce hayalini kurduğumuz ve ya evet bir sonraki büyük dalga bu dalga, biz bu dalgaya binmeliyiz deyip de doğru pozisyon aldığımız, aldığımızı gösterdi ve bugün geldiğimiz noktada burada gördüğümüz ilgi herkesin yüzünü güldürüyor. Bakın az önce siz de söyledim, Malezya'dan bir heyet geldi. E, çünkü herkesin bu dönüşüme ihtiyacı var.
Evet.
Her operatörün. Biz şöyle ama şanslıyız. Türkiye çok doğru bir zamanda öncü bir iş yaparak e, Türkiye'deki en büyük mobil operatör Core şebekesini, çekirdek şebekesini telekom bulutuna dönüştürdü. Bu işi biz yaptık ve şimdi onun aslında verdiği güçle ve halka arz edilmiş, e, şeffaf ve global ölçekte de artık ismi olan bir şirket olarak burada göğsümüzü gere gere bu standla kendimizi gösteriyoruz.
Son kullanıcı tarafına baktığımızda işte ben cep telefonumu çıkarırım, hızlı internet isterim. Şurada bir operatörün logosunu, ismini görürüm. Sonrasında gerisini bilmem. Ve şimdi hızlı internet, yapay zekanın çok daha yaygın kullanımı operatörler üzerinde, telekom şirketleri üzerinde acayip bir stres oluşturuyor. O stresi gideren teknolojileri nasıl geliştiriyorsunuz? Nasıl bir kadro bu teknolojileri geliştiriyor?
İnternet, internet bağlantı hızının e, son kullanıcının ihtiyaçlarına doğru zamanda doğru şekilde cevap vermesi lazım. Bunun geleneksel şebekelerle yapılması çok mümkün değil. Bir yapay zeka tabanlı ve otonom hareket edebilen bir şebekenin, bir mobil şebekenin sizin o an nerede, hangi uygulamaya ihtiyacınız olacağını bilip ona göre size en yakın radyo istasyonunun, baz istasyonunun ya da yeni tabirle açık baz istasyonunun size hangi ölçekte bant genişliği ataması gerektiğine karar verip ve siz o uygulamayı kullanırken A noktasından B noktasına giderken o uygulamanın ihtiyaç duyacağı bant genişliğini size dedike edip sizi takip etmesi lazım. Şimdi bu teknolojiler eski geleneksel sistemlerle yapılabilen şeyler değil ama günümüzde yapay zekayı kullanarak ve e, otonom şebekeleri kullanarak bunlar mümkün. Biz ne yapıyoruz Odine olarak? Biz yapay zeka temelli bir e, orkestrasyon çözümü geliştirerek ve bunun e, yanında yine radyo şebekesinde akıllı sistemlerin çalışmasını sağlayacak ek enstrümanları da geliştirerek aslında telekom operatörlerine şu imkanı sunuyoruz. Biz sizin şebekenizde şebekenizin isterlerini kullanıcı bazlı ya da baz istasyonu bazlı olarak değişken isterlerinizi adresleyecek ve son kullanıcının ihtiyaçlarını az önce verdiğiniz örnekte olduğu gibi benim şu uygulamayı kullanırken şu saat aralığında bu kadar bant genişliğine ihtiyacım var. Bunu siz bilmeyeceksiniz ama operatör tarafı bilecek. Biz de onların bunu bilmesini sağlayacak yapay zeka temelli sistemleri şu an tasarlıyoruz. Hatta bir kısmını da şu an burada sergiliyoruz.
Bu arada rakiplerinizle kendinizi kıyasladığınızda e, çok ciddi bir ilgi var. Bu ilginin arkasında yabancı rakiplerin yapamayıp sizin başardığınız neler var?
Şu var, bu konu çok yeni bir konu. Yani e, öncelikle bulut temel, bulut temelli, bulut tabanlı mobil operatör core e, şebeke zaten yeni bir konu. Daha önce ya yıllardır tartışılan bir konuydu ama uygulamaya geçmiş bir konu değildi. Bu teknolojinin rüştünü ispatlamış olması ve bizim de dünya dünyadaki en büyük sanal şebekelerden birini kurup e, bunu işletiyor olmamız yıllardır bizi zaten bir, bir adım öne taşıdı. Yani biz zaten konuya hakim bir şekilde buna unfair advantage diyoruz kendimiz. E, bizim böyle bir avantajımız var. Bunun üzerine Yeni kurduğumuz Ar-Ge kadromuzla ki Odine Labs isminde yeni bir şirket kurduk ve bu şirketin tüm konsantrasyonu yapay zeka temelli teknolojiler ve e, yapay zeka ile telekom şebekelerinin birleştiği otonom, e, zero touch dediğimiz kendi kendini yönetebilen şebekeler. Biz zaten yıllar önce e, bu ölçekte bir sanal telekom şebekesi kurup bunu yıllardır işlettiğimiz için zaten bir e, belli bir know-how'umuz var.
Var.
Ve bu know-how aslında e, dünyada çok az şirkette var olan bir know-how. Bunun üzerine biz yeni kurduğumuz Odine Labs e, ismindeki Ar-Ge şirketimizin yapay zeka temelli e, geliştirdiği teknolojileri de koyduğumuz zaman aslında hem altyapı katmanını, altyapı katmanının üzerinde de yapay zeka temelli uygulama katmanını birleştirip bu kadar operasyon ve şebeke işletme tecrübesi olan çok ender şirketlerden biri olarak ortaya çıkıyoruz.
Bu anlattığınız bilgiler çok önemliydi. Çünkü geliştirilen bu teknolojiler sayesinde operatörler belki de çok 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 daha fazla yatırım yapmak yerine ya da yapılan yatırımı, altyapıyı atıl durumda bırakmak yerine çok daha verimli bir şekilde yönetebilecekler. Enerji maliyetleri düşecek, altyapı maliyetleri düşecek ve günün sonunda biz, yani kullanıcılar, operatörlerin verimli yönettiği bu altyapılar sayesinde çok daha uygun ve ulaşılabilir hizmetler alabileceğiz gibi görünüyor. Ben açıkçası Odine gibi şirketlerimizin, ki halka açık oldukça şeffaf bir şekilde yönetilen şirketlerimizin Barselona Mobil Dünya Kongresi gibi bir er meydanında çok ilgi görmesini, hem de yabancılardan da çok ilgi görmesini açıkçası gururla sizlerle paylaşmak istedim.